Bu Kur'an ayeti en çok ihtiyacın olduğunda seni bulacak. Allah kalplerin gizlediklerini de açığa vurduklarını da bilir. Kaf suresi on altıncı ayet. Bazı yaralar kanamaz ama acısı içten içe büyür ve kimse bilmez ne taşıdığını. Gülümsersin dışarıya ama içinde suskun, yorgun bir kalp çırpınır. Sen konuşmasan da Allah bilir. Sen anlatmasan da O duyar. Dua sadece dille olmaz. Bazen bir iç çekiştir dua. Bazen sustuğun yerde başlar. Görünmeyen yaralarını gecenin sessizliğinde Allah'a bırak. Çünkü O görünmeyeni en iyi bilendir. Ve bil ki iyileşmek bazen bir cevapla değil bir teselliyledir. Ve Allah'ın tesellisi her şifadan büyüktür. Sen görünmüyor olsan da görülüyorsun. Çünkü Rabbin kalbinin içini dahi biliyor. Kalbine en yakın kişiyle paylaş. Yorumlarda duygularını bizimle paylaşmayı unutma.